Arkadaşlar, Saydam Galaxy'den hepinize merhabalar. Bugün yeni doğan bebeklerde işitme testini konuşuyor olacağız. Arkadaşım e, odyolog Işılay ile birlikte. Hoş geldin Işılay.
Hoş bulduk.
Ee, anne karnında bebekler işitmeye başlıyor mu? İlk soruyla başlamak istiyorum.
Evet, anne karnında bebekler işitmeye başlıyor. Gelişen e, sensör organlardan ilki işitme organları. E, fetüs yirmi altıncı haftayı tamamladığında anne karnında işitme başlıyor aslında. Uzmanların önerisi anne babanın anne karnındayken çocuklarla konuşması. Zaten çocuk sohbet şeklinde ilerliyor, karşılık veriyor.
Hı hı.
E, anneler daha iyi bilirler. Kayma hareketleri, tekme şeklinde karşılık alabiliyorlar. E, bazı kesimlere yapılan araştırma, araştırmalara göre ise dil gelişiminde katkısı olduğu şeklinde görüşler mevcut.
Hı hı. Peki yeni doğan bebeklerde işitme testi neden yapılıyor?
İşitme kaybı çocuklarda motor gelişimi, dil gelişimi, sosyokültürel gelişim konusunda birçoğu durumu engelleyebiliyor aslında. Ne kadar erken tanı, ne kadar erken tedavi yöntemlerine başlarsak eğer, yaşıtlarını yakalamasında o kadar kolay bir süreç bekler bizi. Bunun için kullanmış olduğumuz bir sloganımız var. İlk üç ay odyolojik tanı, ilk altı ay içerisinde ise erken müdahale tedavi şeklinde.
Hı hı. Peki aileler yeni doğan bebeklere işitme testini yaptırmamak için onam formu bulunuyor hastanelerde. Her adımda hastadan aslında izin alınan bir formdur bu.
Hı hı.
Yani radyolojisinden K B B'sine, ameliyatına kadar hasta yatışından itibaren aslında onamla yapılan bir işlemdir bu. Ee, aile bebeğe tarama yapılmasına izin vermediğinde nasıl bir prosedür gerçekleşiyor?
Öncelikle şöyle, e, bebeklere işitme testi yapmadan önce taburcu etmiyoruz. Belli bir sistemimiz var.
Hı hı.
Bu sisteme e, girdi sağlamadığımız sürece taburculuk onaylanmıyor. E, eğer aile bunu reddederse öncelikle bilgilendirme yapıyoruz. Avantajlarından, ne, neden önemli olduğundan bahsediyoruz. Aile yine reddederse evet, senin de bahsetmiş olduğun gibi onam formu imzalatıyoruz. Bu şekilde taburculuk veriliyor.
Ee, Işılay, anamnezin önemi nedir?
Anamnez e, hasta tanısında bizler için hasta öyküsü almak aslında Türkçesi. E, şöyle, işitme kaybı üç bölümde de oluşabiliyor. E, bizler buna prenatal, e, prenatal, perinatal ve postnatal şeklinde doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrası olarak nitelendiriyoruz. E, annenin ve bebeğin yaşamış olduğu bazı şeyler, örnek veriyorum doğumdan önce e, annenin yaşamış olduğu herhangi bir travma, kullanmış olduğu ototoksik ilaçlar olabilir. E, bunun gibi durumlar, aler, e, ateşli hastalık geçirmesi gibi durumlar bebekte işitme kaybına yol açabilir. Aynı şekilde doğum anında düşük doğum kilosu, bin beş yüz gramdan düşük bir doğum kilosu, kan uyuşmazlığı, doğum esnasında yaşamış olduğu bir travma. E,
Sabote edildik.
<laughs> Yine. Peki, devam ediyorum.
Evet.
Ee, doğum anında yaşamış olduğu bir travma bu konuda etkili olabilir. Ee, yine aynı şekilde doğum sonrasında da bu süre devam ediyor. Çocukta kullanılan herhangi bir ototoksik ilaç, çocuğun ateşli hastalık geçirmesi, e, ya da bir travma geçirmesi işitme kaybında etkili oluyor. E, bu sebeple ailenin bize en doğruyu bil-, doğru bilgiyi paylaşması gerekiyor ki tanı ve tedavi yöntemlerini doğru seçebilelim. Bu konuda aklınıza ne geliyorsa önemsiz olarak nitelendirebileceğiniz şeyleri bile odyologlarla, K B B hekimleriyle paylaşmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı. Peki otoakustik emisyon nedir?
Evet. Otoakustik emisyon yeni doğan, e, bebeklerde yapmış olduğumuz bir test. E, öncelikle şöyle bahsedeyim. Bu test, e, daha önce uyguladığımız, şu anda uygulanan yerler var tabii ki ama, e, daha önce uygulamış olduğumuz bir test. Şu an A B R testi uyguluyoruz. Neden şu an A B R testi uyguluyoruz? Otoakustik emisyonda öncelikle, e, dış kulak düzeltiyorum, dış tüy hücrelerinin ölçümünü yapıyoruz. Mikrofonlu bir prob takıyoruz bebeğin kulağına. Daha sonrasında gelen cevaba göre değerlendiriyoruz. E, bu testte eğer bebek tek bir kulaktan kalırsa, e, en geç bir hafta sonra tekrar bir test e, konusunda randevu veriyoruz.
Hı hı.
Tekrar yapıyoruz. Yine bir kalma durumu olursa A B R yapılıyor ve daha sonrasında yine bir kalma sonucu olursa, e, ilerici tanı için, e, merkezlere sevk ediyoruz. Bu süreç biraz uzuyor. Bunun için şu an A B R testi yapıyoruz. A B R testinde daha hızlı sonuç alabiliyoruz.
Hı hı.
E, daha net sonuçlar alabiliyoruz. Her iki test de bebeğin doğal uykusunda yapılan testler.
Peki A B R testi nedir?
A B R testi, e, bebeğin üst alın, alt alın, mastoid yani kulak arkasındaki kısımları uyku esnasında, e, elektrotların yerleş-, yerleştirilerek, e, dalga latanslarına bakıldığı bir test. E, bu şekilde daha hızlı kontroller sağlayabiliyoruz.
Peki bilişsel yaş nedir? Bu önemli mi odyolojik tanı için?
E, bildiğimiz gibi bazı bebekler erken doğum, e, prematüre doğabiliyorlar. Prematüre doğumda, e, kendi yaşıtlarını yakalayamayabiliyorlar. E, bu sebeple bizim de öncelikle bu bilgilerin yine anamnez şeklinde paylaşılması, bilişsel yaşı hesaplamamız ve, e, gerekecek test yöntemlerini, tanı ve tedavi yöntemlerini buna göre belirlememiz gerekiyor. Çocuğun gelişimsel yaşı aslında bilişsel yaş, buna göre ilerlememiz gerekiyor.
Peki e, objektif ve subjektif testler neyi kapsıyor?
Şu şekilde, e, çocuklara yeni doğduklarında testleri yapıyoruz ama bunlarla bırakmıyoruz. E, okul çağı dönemde de belli yaş aralıklarında da testlere devam ediyoruz. Bunlar, e, davranış gözlem odyometrisi, görsel şart-, şartlandırma odyometrisi, pekiş-, pekiştireç de diyebiliyoruz. E, oyun odyometrisi, konuşma testleri ve timpanometri ve akustik refleks, refleks gibi testlerimiz mevcut. E, bunları belli yaşlara göre yapıyoruz çocuklarda.
Hı Ee, peki oyun odyometrisi nasıl gerçekleşiyor?
Oyun odyometrisi genellikle beş yaşa yakın okul öncesi çocuklarda yapmış olduğumuz bir test. Bilişsel yaşını öncelikle hesaplıyoruz. Ee, belli bir e, gelişimsel motor gelişimi var mı? Öncelikle bunu kontrol ediyoruz. Çocuklar herhangi bir şey çizmesini isteyebiliriz ya da makasla e, bir çizgiyi kesmesini isteyebiliriz. E, bu şekilde eğer motor gelişimini tamamladıysa çocuk ön testi alabiliyoruz.
Hı hı.
Oyun odyometrisinde. Oyun odyometrisinde oyuncaklarımız var bizim. E, küplerimiz var. Bir kutunun içinde küpler. E, çocuğu şartlıyoruz. Bunu olabildiğince oyunmuş gibi gösterdiğimizde aslında çocuğu e, teste koopere etmemiz çok daha kolay oluyor.
Hı hı.
Bizlerle iletişimi daha sağlıklı oluyor. Ses gönderdiğimizde küpü kulağına tutmasını istiyoruz. Duyduğunda kabın içine atmasını istiyoruz. Bu şekilde gerçekleşiyor.
Hı hı. Ee, temel bilgileri bahsettik. Paylaşmak istediğin herhangi bir ekstra bir bilgi bulunuyor mu? Bir odyolog olarak hani ailelere önerebileceğin ya da gelişen teknolojiyle birlikte e, sunulan imkanlar neler? Bunlara kısaca bir değinmeni rica edebilir miyim senden?
E, şu şekilde işitme konusunu e, yabana atmamak lazım. Yeni doğan çocuklarda olabildiğince testlerle e, testleri yaptırmak, vaktinde yaptırmak gerekiyor ve en önemli olanı anne babanın aktif olarak. Yani klinikte sık karşılaştığımız bazı durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Anne biraz daha ilgili oluyor, baba bir adım daha geride olabiliyor. E, biz babaları da sahada aktif görmek istiyoruz. E, bu konuda aileler e, ön planda olmalı. İlk basamakta aile olmalı. Odyolog, K B B hekimi değil. Aile ne kadar fayda sağlarsa çocuğun gelişimi, çocuğun yaşıtlarını yakalaması o kadar kolay olur.
Hı hı. Teşekkür ediyorum Işılay'cığım bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, YouTube yeni bir kanal olduğumuz için bizlere videoda e, süre kısıtlaması koyuyor ve on beş dakikanın üzerindeki hiçbir video yüklemiyor. Bu Işılay'la aslında bizim ikinci videomuz ve birkaç tane daha video çektiğimiz için süresi uzun, yükleyemedik. Bu yüzden kısa ve temel bilgileri paylaşıyor olacağız. Bizleri ne kadar çok beğenip ve takip ederseniz, e, video yükleme süremiz uzayacak ve daha fazla bilgi edinebiliyor olacaksınız. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Araya girebilir miyim?
Evet.
<laughs> Benim de bir hesabım var. O D Y Elif İsilay şeklinde Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Burada detaylı olarak paylaştığım testler konusunda yine buradan da erişim sağlayabilirsiniz.
Evet, yani sorularınız varsa buradan Işılay'a da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saydam Galaxy'den hepinize sevgi ve saygıyla iyi günler geçirmenizi diliyorum.